Günaydın herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz ballarım? Bizler iyiyiz çok şükür. Hamdolsun iyiyiz. Kahvaltımızı yaptık. Buraya çay getirdik. Çayımızı burada içtik. Çay keyfi yaptık burada. Çünkü mutfak bayağı bir sıcaktı. Salona geçtik. Mutfak daha toplanmadı. Şöyle daha dağınık. İçerileri topladım da mutfağı daha toplamadım. Mutfağımız dağınık. Tek tek götürüyorum. Hem de yürüyüş olsun bari. Annem de yattı. Annem kahvaltısını yapıyor, hemen yatıyor. <laughs> Değil mi anne? Güzellik uykusuna yatıyor. Ay. Şunu da götüreyim. Şöyle bir koyayım. Allah.
Günaydın arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben şükürler olsun iyiyim. Bugün günlerden pazartesi. Bugün vlog gelmedi ne yazık ki. Sizler için vlog atamadım çünkü dün vlog çekemedim. Dün bayağı bir rahatsızlandım. Nasıl desem size. Sabah kalktım dün ve böyle hafif bir karın ağrısıyla kalktım. Pek kendimi iyi hissetmiyordum zaten. Üzerimde bir halsizlik vardı. Bir bitkinlik vardı. Daha doğrusu cumartesi günü denize gitmiştik. Cumartesi günü denizden geldikten sonra işte yemek, duş falan aldık. Yemek yedik. Akşam çayını içtik ballarım. Balkonda hafif hafif böyle gece esiyor. Dedik ki içerilere girilmiyor zaten. Balkonda şöyle biraz şey yapalım, uzanalım. Annemle ikimiz balkona uzandık ve orada uyuyakalmışız. Gece uyandığımda bayağı bir rüzgar esiyordu. Böyle cereyan altında uyumuşuz. Ki %90 ihtimal orada üşüttük. Annem de üşütmüş ama annem benim kadar kötü değildi Allah'tan. Daha sonrasında işte ertesi gün zaten karın ağrısıyla, halsizlikle ve çok bitkin bir halde uyandım. Çok kötü hissediyordum kendimi. Hatta böyle hani videoyu falan açtım. Dedim ki ben hani hasta hissetmek istemiyorum. Kendimi iyi hissedeyim. Hani kendimi dinlemeyeyim. Öyle derler bizim oralarda. Hani kendini dinlemezsen çok hasta hissetmezsin kendini diye.
Baktım gördüm olmuyor. Öğleden kahvaltıdan sonra iyice hastalandım ben. Çok affedersiniz, karın ağrısı, ishal ve kusma şeklindeydi hastalığım. Zaten salgın var falan da deniliyor ama ben büyük ihtimal, ben kendim bilen bir insanım. Biz üşüttük arkadaşlar. Balkonda üşüttük. %90 ihtimal üşüttüğüm için yani. Zaten balkonda uyandığımda kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Banyodan çıkıyorsunuz. Yani duştan sonra balkonda yattığınızı bir düşünebiliyor musunuz? Her yerim tutulmuş falan. Daha sonrasında sırtım, belim, sırt kısmım, şu böbreklerimin olduğu yer falan tamamen tutulmuş ve ağrıdan beni öldürdü diyebilirim. Gerçekten kıpırdayamadım böyle. Yürüyemedim, kıpırdayamadım. Annem hemen krem falan, annemin ağrı kesici kremleri var. Dizleri için kullanıyor. Onlardan sürdü, masaj falan yaptı ama ne fayda. Yani o tutulmalar falan geçmedi. Daha sonrasında mide bulantısı gelmeye başladı. Aşırı derecede mide bulantısı. Midem bulanıyor, bulanıyor, bulanıyor. <coughs> Öyle böyle değil arkadaşlar. Ve midem şişti benim. Karnım bayağı bildiğiniz davul gibi şişmeye başladı. Ve ben korktum yani, kendimden korktum. Dedim ki hani benim hayatımda da böyle bir şey hiç başıma gelmedi. Tamam midemi ben üşütüyorum ediyorum ama hiç midemin şiştiğini hatırlamıyorum. İnternetten falan da bayağı araştırdım ama %90 ihtimal ben midemi, sırtımı üşüttüm. Midem zaten biliyorsunuz birazcık rahatsız, hassastır. Karnım falan şişmeye başladı. Mide bulantısı geliyor sürekli. İstifra ettim 3-4 defa. Ve daha sonrasında çok affedersiniz ishallik arkadaşlar akşama kadar. Ve iyice bitkin düştüm ben. İki defa falan işte hap kullandım. Ve ben dün akşama kadar yattım. Arkadaşlarım hasta bir şekilde yattım. Çok dua ettim, yattım. Allah'ım ne olur dedim, kendimi iyi hissedeyim bugün için. Yani her şeyin başı sağlık ballarım. Her şeyin başı sağlık yani. Sağlık olmadıkça hiçbir şeyin önemi yok. Bunu hepimiz biliyoruz ne yazık ki. Hatta böyle bir yerimiz ağrıdığında, hastalık bir anda vurduğunda daha çok böyle aklımız başımıza geliyor. Bugün kalktım, kendimi daha iyi hissediyorum. En azından sırt ağrılarım yok. Mide bulantım yok. Ama sadece yine karnımda bir ağrı var ve karnım şiş arkadaşlar. Size göstereceğim. Hamile kadınlar gibi. Bakın. Böyle taş gibi. Bildiğiniz taş arkadaşlar. Taş gibi. Midem ve karnım şiş. Acaba diyorum kilo mu aldım? Tamam kilo aldım ama ben aldığım kilonu da biliyorum yani. Yani ağrı var yine ve gerçekten çok böyle hani yürürken karnım geriliyor. Bildiğiniz geriliyor yani, şiş, kütük gibi şiş derler bizim oralarda. Her neyse, annem biraz uzanıyor, yatıyor daha. Ben de çay demleyeceğim. Saatlerimiz Çok pardon. Şu an 9.30'a geliyor. Kalktım yani, iyi de uyumuşum, güzel de uyumuşum. Sizlerle birlikte artık kahvaltı hazırlarız. Ne hazırlasam bilmiyorum. Evde yumurta yok. Dün yumurta alacaktık. Unuttuk. Soda falan da içtik dün işte. Soda da iyice şişirdi midemizi. Affedersiniz, böyle rahatlatmadı yani bizi. Neyse bakalım kahvaltımız. Bakın yürüyemiyorum arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bakar mısınız ya? Kütük gibi yani. Karnım midem şiş, yürüyemiyorum. Umarım geçer. Arkadaşlar sağlık ocağına gittim. İlacımı yazdırdım. İlacımı kullandım şimdi. Şimdi şeye geldik, yüreğe geldik. Evde de oturulmuyor sıcaktan. Şu ilacımı da göstereyim size. Şuydu benim mide ilacım. Ambalajı değişmiş de. Aldım bir tane. Şöyle yazdırdım. Bir tane attım. Şu an daha iyiyim yani, çok şükür. Geldik şimdi Güre'de plajdayız. Arkadaşlarım, biz bugün kendimi iyi hissettiğim için dedim kendime deniz kenarına gidelim. Yani suya girmesem de en azından deniz kenarında olayım yani. Çünkü evde çok sıkıldım, bunaldım. Şimdi geldik biz. Gelirken markete uğradık. Neler aldık size onları göstereyim. Şurada da deniz malzemeleri falan var. Oy. Şöyle sodam yoktu. Soda aldım. Daha sonrasında şurada maske çıktı. Şöyle işkembe aldım. Dana işkembe. Ben işkembe çorbasını çok seviyorum. Geçenlerde yaptım. Ben pek başaramadım. Hazır annem buradayken, Yakup da yokken, Yakup sevmiyor çünkü işkembe yemiyor. Onun yokluğunda böyle pişirip yemek istedik. Bu pişirilmiştir normalde ama yine de bir pişirsin, pişirecek annem yani. Pişirilmiştir deniliyor ama arkadaşlar sert oluyor. İki tane şöyle makarna atmış sepete Çınar. Haberim bile yok. İki paket şöyle süt aldım çünkü evde süt yoktu. Midem ağrıdığında hap falan içiyorum ama süt de içiyorum, iyi geliyor. Ekmeğimiz yoktu. Normal ekmekler çok şeydi. O yüzden böyle buğday ekmeği aldım. Tam buğday ekmeği aldım. Yuvarlak. Bir de şöyle taşlık aldık. Bunu da bir ara pişirir yeriz diye. 30'lu da yumurta aldım. Efendim? Kimse yok, sen gir hadi. Girmedi. 30'lu da yumurta aldık arkadaşlarım. Şöyle. Tamam, anneannem bir girsin çıksın. Çınar acele etme. Çınar da kendine şöyle ketçap almış, bir de beboto. Neyse bu sakız herhalde. Böyle almış olduklarımız bunlar. Çok güzeldi hava. Şu yumurtaları dizeceğim de.
Hava çok güzeldi ballarım. İyi ki de gittik. Evet, çok keyfim olduğu söylenemez. Denize falan da bir kere girdim ve çıktım. Çok kısa durdum sadece serinlemek adına. Bir daha da girmedim. Ama en azından evde durup yatmaktansa oraya gitmek benim için daha iyi oldu. Ay, şimdi yağı koyduk. 2 yemek kaşığı da unu koyduk. Onu şimdi kavuracağım. Tahta kaşıkla kavursana. Ver onu. Tamam. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı un ilave ettik yağa. Şimdi unu kavuracağız.
İşkembenin ağzını
İşkembe için. Daha sonrasında diyor ki 1 litre su ilave edeceğiz. Şöyle ölçülü kabıma ben 1 litre su.
Yoğurt 2 kaşık mı?
Aynen. 3 kaşık. Ya suyu ilave edeceksin ya şimdi. O kaynayacak.
Biliyorum biliyorum. Yoğurt kaç kaşık?
Kaynadıktan sonra da 3 kaşık yoğurdu ayrı bir kapta çırpacağız. Terbiye edeceğiz işte. Kesilmemesi için. Kesilmeyecek. Buraya da 3 kaşık yoğurt ilave ettim.
Sana.
O kaynadıktan sonra arkadaşlar indirmemize yakın terbiye edeceğiz yani.
İndirmemize yakın işte.
Yoğurtla. Annem duş aldı. Ben duş almadım daha.
Şu an işkembeyi bir aç biraz.
O kaynadıktan sonra bunu ilave edeceğim daha. Suyunu tamamen döksene.
Önce bir özeyim kızım, kapağını açayım bir. Azıcık dökeceğim, bir ezeceğim kaşığın altına.
Ondan sonra şöyle pişirilmiş kilitli poşette işkembe çıkıyor ballarım. Bakalım güzel olursa notunu veririz. Sizler de alıp yaparsınız. Ben daha önce Bim'den aldım yaptım. Bim'inkini hiç beğenmedim. Aşırı sertti.
Öyle oldu.
İşkembenin içine makarna yapacağız.
A101'inki güzelse niye bu kadar az koyarlar ki?
Hı?
Yeter demek ki 300, 400 çorba alalım.
300 gram var işte.
Şöyle aç şunu. Yeter ya.
Onu kaynamaya. Kaynarken koyun diyor, 5 dakika kaynatınca masayı da fazla kaynat.
Kes kes makasını. Biraz uzatalım ya kaynamasına yakın. Bir şey olmaz, kaynasın olacak işte. Daha iyi taneleri topraktan kaçar. Özelliği işte kokusu.
Sirkeli şeyle zaten tatlanıyor ya.
Sen onu bir dök şu an onun içine dök. Şeftalileri alta dök.
Böyle üzüm var.
Bak şeftali armutları üstüne koy.
Burada elma da var.
Armutlar erimesin. Poşetten çıkar onları.
Ya poşetten çıkarınca bozuyor benim buzdolabını ya.
Ona poşet bozar. Benim bildiğim mi? Sen bilirsin bunu.
Poşetle hiç bozulmuyor. Biz zaten yeriz şeftalileri ya.
Çıkar çıkar. Fark etmez.
Dışarıda dursun.
Yumuşasın ya o zaman çıkar da. Birer tane çıkarma kızım.
Kaç tane var zaten?
4-5 tane var herhalde.
Birer tane çıkarıyor. Armut da çıkarıyor.
Bunlar bitsin.
Olgunlar çıkarıyor.
Koy şöyle meyve tabağını mis gibi. Canın isterse çıkartabilir miyim?
Anne yıkamayacağım.
Getir hangisi? Yıkayacağım anneciğim, bekle. Hangi yıkamam bunları?
Ben de elimi sırmadım hala.
Taşları nereye koyayım? Nofraza mı koyayım? Hadi bugün yemeyiz.
At noktası ya. Senin miden geçsin kızım oraya.
Ben yemem taşlı maşlı.
Ben tek başıma yemem ama sen yersin. Hazır tertemiz işkembe.
Yumurtaları da dizeyim arkadaşlar. Ondan sonra duşa gireceğim. Şöyle toparladım. Annem de işkembe pişirsin. Çınar işkembe içmez. O yüzden ona makarna yapacağım. İyi ki de atar gibi almış Çınar ha.
Ver onu da yapayım kızım. Ver tasının suyunu, onu da yapayım ben.
Tamam ben şimdi onu ayarlayayım ama suyu da koyayım da kaynasın atarsın.
Hı hı. Ben yaparım, o hazır olsun. Bizim çok nefis yemeğimiz var bugün.
İnşallah hayaller, hayatlar olmaz.
Yok, sirke var mı? Var. Sirke yoksa limon da olur da.
Sirke, limon.
Sarımsak, 2-3 diş sarımsak soyayım ben.
Bol sarımsaklı yap anne.
Enfes.
Bu sarımsak uyku yapar bize.
Yapmaz. İki diş katsak yeter, çok abartmayalım. Dişleri çok büyük.
Çok bence de abartma. Yo benim burada sarımsağım var. Bunu da katabilirsin.
Ver.
Dışarıdan almana gerek yok.
Sarımsağı yağına mı kızdırsam acaba?
Aa, zaten sosu ayrı yapacaksın. Sirke, sarımsak, yağ.
Yağda kızdıracağım işte onu.
Şunda. Hah. Şunda yap. Bunda ayrı sos yapacaksın.
Hı hı.
Şunu biraz kaldırayım da elin altını. Rahatça.
Duştan çık, sıcacık içelim. Çünkü ölçülü olduğu için bak kızım 3 kase çorba var. Nefis baksana. Tam kıvamında oldu yani.
Şöyle. Şunu da birini yap, şunu birini yemez.
Makarna şurada yağ yapacağım.
Şey, üzerine sosunu tereyağlı da yapabilirsin. Ama şey diyorsan, istemiyorum diyorsan.
Bir de bakacağım tereyağı, merak ettim ya.
Güzel tereyağı. Şunda yer nasıl bulacağız? Senin getirdiğin sarımsak. Tamam mıymış? Sen şeylerini açtın mı anne?
Hı? Ben bir kelime ilk açmadım, açarım birazdan. Ben bir kelime yıkadım da duruyordu. Suyunu çeksin diye koydum.
Şunları asacağım mı? Yok, pardon. Her gün düğün var. Çay da koyalım.
Kaynasın zaten.
Sirkeler de bozuldu.
Sirkeyi de çıkardım. Hadi yok mu?
Limon var, limon getir.
Sirke vardı ya, var. Ha burada. Ha.
Koy şuraya.
Limonu yerken sıkarız. Taze limon sıkarız.
Hı.
O sarımsağı işte tamam mı anne?
Tamam kuzum. Ben halledeceğim ikisini.
İşte tamam. Rahatça pişir işte.
Ya.
Çok güzel değil mi bu tencere?
Çok güzel can. Kalabalık misafir gelir.
Şey karnıyarık falan yapmaya da çok güzel oluyor.
Biber dolması, karnıyarık, pilav mesela kalabalık misafirin gelse.
Aynen. Anne yalnız kontrol et bak, iyice pişene kadar söndürme. Ben yemem. Geçen çiğdi çöpe döktüm ben.
Bu çiğ olmaz kızım, bu pişmiş bu.
Geçen aldım da pişmişti birden.
Belki bir iki öyleyse.
Vallahi bilmiyorum ama ben çok tiksindim içlerini. Şu kaynasa kaynayınca makarnasını sosunu yapacağım.
Tamam.
İçine soslar olur. Şöyle bakayım. Şunu. Tamam. Nasıl? Çakılı. Şunları kullanırız da şunu çıkaracağım. Bu şu benim şişem olsun, şunu atayım, şu büyük var. Kıvamı bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yoğurdu da şimdi terbiye etti annem. Zaten pişmiş işkembe. Hazır doğranmış değil mi? Hani küçük küçük doğranmış.
Tabii canım doğranmış, hazır haşlanmış.
Şimdi ayrıyeten bu kapta da tereyağı. Tabii siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. Böyle sarımsak, sirke ile bir sos hazırlayacağız. Üzerine dökeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz bakalım. Lezzetini sizlere bildiririm. Ben şimdi buraları toparladım. Birazcık hazır hale getirdim. Şunları şişelere su dolduracağız.
Yıkarız. Çay da demleyeceğiz. Ben hemen şimdi Çınar'ı yıkayacağım. Kendim duşa gireceğim. Şurada meyve yıkadım. Aslında çamaşırlarım da var. Yıkamam lazım. Onları renklerim bakın taşmış. Birikmiş. Onları yıkayacağım. Ama önce bir kendime geleyim. Annem burada, ben de burada uyuyakalmışız arkadaşlar. En son video çekecektim. Çınar şimdi kendiliğinden geldi. Biraz korkuttu bizi ama şimdi onlar geçtiler. Vallahi böyle denize gittiğim zaman kendimi çok halsiz ve bitkin hissediyorum. Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Annem Çınar'a bakmaya çalışıyor. Uyuyakalmışım istemsizce arkadaşlar. Mutfakta toplamam lazım ama toplayabilirsem toplayacağım. Toplayamazsam kalsın, umurumda bile değil yani. Sabah toplarım. Görüyorsunuz ters ediyorum şu an. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ballarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.